Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D oyununda evlere gezeceğiz. Hadi hemen başlayalım. Şimdi ben karakterimi yapacağım. O zamana kadar videoyu durdurayım. Karakterimi yapayım, ben geleyim. Arkadaşlar benim karakterim böyle gördüğünüz gibi bence çok güzel oldu. Hemen zındımı yapıyorum. Adımı Deniz O Deniz oyunla yaptım arkadaşlar adımı da. Evet arkadaşlar, şimdi haydi evleri gezelim. Evet, birazcık da ses gelebilir arkadaşlar. Çünkü misafirlerimiz var yine. Evet arkadaşlar, böyleyim. Şimdi hemen başlayalım. Hemen şurada güzel bir ev gördüm. Tabii ki ev ayrımcılığı yapmıyoruz. Tami diye biri varmış burada. Aa, benim eski karakterimi yapmış. En sevdiğim kıyafetleri giyinmiş. Bakayım. Merhaba. Merhaba. Tami. Tamicik. Evet, telefonu her neyse arkadaşlar, biz hemen bakalım. otuz altı kişi beğenmiş bu evimize, hemen girelim. Bakalım nasıl beğenmiş. Hmm, evi birazcık beğendim. Güzel. Güzel arkadaşlar, benim bu ev olsaydı bile bu koltukta otururdum. Ve e, buradan şunu açardım, izlerdim yani. Her neyse, burada bedava bir şeyler var. Hop. Burada da bir tane puf var. Bu da bulut şeklinde. Bakayım hemen. Ha, burada da bir tane peti varmış. Pet varmış. Burada böyle. Suyu boş harcamayalım. Bakıyorum. Burada böyle tuvalet. Bakayım. Ama burası da petler peti için beyaz tavşan varmış. Beyaz tavşanıymış. Hemen aa, burada kaldım. Hı. Hemen o merhaba yazalım arkadaşlar. Beyaz tavşanlı olan. Hmm, bakayım onu bulayım bir. Evet arkadaşlar, bu evimiz burada. Burada da bir tane ışığı varmış. Güzelmiş aslında bu ışık. Duvarın rengini çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel. Bakayım yani evi güzel arkadaşlar.
Hemen gidelim bu evden de. Hemen bu eve like atmak istiyorum. Çünkü çok beğendim aslında. İş. Merhaba. Hı, bunun elleri bir değişik. Oha, bunun yüzü çok güzelmiş. Her neyse arkadaşlar. Bakın hemen bu eve like atayım. Güzeldi bu ev. Hemen buradan arkadaşlar şu Naili'nin evine girmek istiyorum. Hmm, altın kaplamalıymış. Güzelmiş aslında evin dışı. Hemen arkadaşlar bunun evine de girelim. Ha, burada öbür eve şey puanı vermedim. O öbür eve arkadaşlar benim puanım arkadaşlar on üzerinden yedi idi. Yani ayrıca çok beğenmedim ama like'ımı attım. Hmm, buradan kumbara koymuş buraya. Ve kırmızı halısı var. Burada değişik bir ağacı var. Paskalya ağacı gibi bir şey. Yumurta. Bilmiyorum. Paskalya ağacı sanırım. Hem burada da böyle bir şey koymuş. Bu ne bilmiyorum. Burada yine puflardan var. Burada oturmak için arkadaşına falan oturmak için çay içmek falan için yapmış. Burası mutfak, güzel. Şuradan bunu da alalım. Bedava. Aa bak burası iyi ama sinema salonu varmış arkadaşlar. Ve burada bir şey şey koymuş. Mısır popcorn. Wow, gerçekten çok iyi düşünmüş. Burada da istediğiniz şey açabiliyorsunuz. Güzel olmuş aslında. Hemen bakıyorum. Burada oturma yeri var yine. Hemen açılsın şu kapımız. Tamam. Algılamıyor. Arkadaşlar burada da oturma köşesi var. Arkadaşlarınızla konuşmak için burada da televizyon falan var. Bura, bu ne bilmiyorum. Ha, oturmak içinmiş. Burada böyle bir şeyler koymuş. Tablo gibi bir şey sanırım. Hem, hemen bakıyorum bakıyorum. Arkadaşlar bu oyunu ben önceden oynamıştım. Çok güzel bir oyun aslında. Hemen buraya da bakayım. Ay, açılsana.
Bu dansı çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzel. Bakar mısınız? Çok tatlı değil mi bu dans? Çok güzel. Her neyse. Evet, burada bir tane oyun alanı var. Oyun oynuyorsun. Ayrıca ev güzelmiş ama her, her saniyesinde oturuyorsun yani. O kadar da beğenemedim bu tarz. Aa, buna bineceğim. Asansör gibi bir şey koymuş ama bir yere çıkmıyor. Burada da böyle bir dans. Güzel. Güzel. Hemen arkadaşlar size kalbimi atıyorum. Kalp kalp kalp. Hemen arkadaşlar bu evimizden de çıkalım. Açıl be kapı. Ha, burada da bir yer varmış ve burası da konser yeri ya. Şu kapıda algılasın beni. Konser yeri gibi bir şey yapmış. Güzel aslında. Burada da oturmak için bir şeyler. Bu balonlar keşke alınsaymış. Güzelmiş. Burada da pet için yerler var. Arkadaşlar bu evi de on üzerinden arkadaşlar ne vereyim? Ee, on üzerinden burada on üzerinden kaç versem? altı veriyorum arkadaşlar. altı veriyorum arkadaşlar. Çünkü çok da beğenmedim. Çünkü evin her saniyesinde oturuluyor. O yüzden yani çok sevemedim bu özelliğini. Hemen bu evimizden de çıkalım. Evet, bu evimiz de güzelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi bu evimize de bakalım. Ve yeni güncellemeydi bu. Hmm, bunun peti çok güzelmiş. Oha, çok iyi. Kara panter çok güzelmiş. Hemen hemen, hemen yazalım. Merhaba. Kulaklığını çok sevemedim. Hemen. Nasılsın? Seni görmek güzel. Seni görmek güzel. Seni görmek güzel ben de. Seni özledim. Hemen.
Bu ne? Hayır. Hemen onu gelecek atalım. Yuhuu. Arkadaşlar arkadaş edindim bir tane. Niye kızıyorsun? Her neyse arkadaşlar, biz videomuza geçelim hemen. Hatta bunun da evine girelim bence biz. Bunun evine de girmek istiyorum ben. Arkadaşlar her zamankisi gibi yanlara bu kumbaralardan koymuş. Güzelmiş aslında evi. Hemen yazayım, evin güzel. Hmm, güzel. Güzel. Hemen kalp atalım ona da. Teşekkürler. Bir şey değil. Aramalar yapalım. Hemen. Harika. Hmm, domuzu da varmış bir tane. Güzel. Bakın burada çöp kutusu var. Çöp kutusunu koyması güzel. Hemen burada böyle yemek yemek için bir şey koymuş. Masalar falan. Güzel. Sonra cima burada da petler. Yani burada Orlando varmış. Orlando şey mi ya? Değişik bir ismi var. Orlando. Değişik bir isim yapmış. Burada oturuyorsunuz. Oturmak için koymuş buralara bir şey. Sonra burada oyun odası gibi bir şey var sanırım. Evet, oyun odası. Çok güzel yapmış bu oyun odasını. Aa, yüzünü değiştirdi. Hemen yazalım. Hemen. Nerede, ona kalp atacağım. Hihi. Ay, bana öpücük attı. Ana öpücük atıyorlar. Ben de öpücük attım. Arkadaşlar bunun evinde çok güzelmiş aslında. Hemen bakıyorum. Burada da yine paskalya ağacı falan var. Ve on iki dakika olmuş, birazdan biter zaten. Bakın burada güzel varmış. Mutfak var.
Hemen bu eve arkadaşlar like atacağım. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bu eve de atıyorum hemen. Neydi? Puanımı yapıyorum. Hemen puanım arkadaşlar buna on üzerinden on. Gerçekten bayıldım arkadaşlar. Çok güzel yapmış. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, sanırım bu arkadaşımız videoda olduğumu bilmiyor. Her neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, e, videom bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.